Bugüne kadar dünyanın düzenini kimlerin şekillendirdiğini düşündünüz mü? Belki hükümetler, krallar ya da teknoloji devleri diyebilirsiniz. Ama gerçek güç, görünmeyen, perde arkasında ipleri çeken bir ailedeydi. Rockefeller'lar. Bu aile sadece Amerika'nın değil, tüm dünyanın kaderini değiştirdi. Nasıl mı? Her şey 1863'te John D. Rockefeller'ın petrol işine girmesiyle başladı. Kurduğu Standard Oil kısa sürede o kadar büyüdü ki Amerika'daki petrolün %90'ını kontrol eder hale geldi. Bu sadece ekonomik bir başarı değildi. Bu bir dünya düzeni kurma planının ilk adımıydı. Zenginlikleriyle sadece şirketleri değil, politikacıları, bankaları, hatta medyayı bile etkilemeye başladılar. ABD başkanlarıyla doğrudan ilişki kurdular. Örneğin Başkan Wilson'a destek verdiler, karşılığında Merkez Bankası yani Federal Reserve sisteminin kurulmasında büyük pay sahibi oldular. Yani Amerikan parasının kontrolü dolaylı olarak onların eline geçti. Sadece bununla da kalmadılar. 20. yüzyılın başlarında kurdukları Rockefeller Vakfı, eğitimden sağlığa kadar her alanda söz sahibi olmaya başladı. Dünya Sağlık Örgütü'nün temellerinde bile bu vakfın etkisi vardı. Rockefeller'lar sadece zengin değildi, bilgiye ve sisteme hükmediyorlardı. Eğitim sistemlerini fonlayarak nesillerin nasıl düşüneceğini belirlediler. Tıp fakültelerinden medyaya kadar birçok alanda onların belirlediği normlar hakim oldu. Peki ya günümüzde? Bugün hala Rockefeller soyundan gelen bireyler sessizce ama etkili bir şekilde dünya sahnesinde yer alıyor. Örneğin David Rockefeller Jr. çevre politikaları ve deniz koruma çalışmalarıyla biliniyor. Yani ailenin etkisi sadece finansal değil, ekolojik ve sosyolojik olarak da sürüyor. Ayrıca aile, Bilderberg toplantıları gibi dünyanın en güçlü kişilerini bir araya getiren gizli görüşmelerin önemli destekçilerinden biri. Bu toplantılar küresel ekonomiden politikaya kadar birçok konuda yön belirleyen kararların alındığı yerler. Rockefeller ailesi servetini kullanarak sadece zengin olmadı. Dünyayı yeniden tasarlayan, küresel düzene yön veren bir güç haline geldi. Ve çoğu zaman perde arkasında kaldılar. Peki bu kadar sessiz ama derin bir etkinin sonunda ne oldu? Bugün yaşadığımız dünya düzeni, küreselleşme, finansal merkezleşme, bilgi kontrolü büyük ölçüde onların kurduğu sistemin bir sonucu. Kimi buna ilerleme der, kimi ise gizli bir imparatorluk.
Ama şu bir gerçek. Rockefeller ailesi sadece bir aile değil, modern tarihin en etkili yapı taşlarından biri. Ve bu hikaye burada bitmedi. Belki bir sonraki büyük değişim dalgası yine onların masasından çıkacak. Farkında bile olmadan hepimiz o oyunun bir parçası olabiliriz.